Unutulmaz bir gündü. İyi ki geldin.
Gerçekten uzun zamandır bu kadar güzel bir gün geçirmemiştim.
Bundan sonra hep böyle unutulmaz günler yaşayacağız Nilgün. Söz veriyorum.
Sen yine büyük konuşma da.
Ne demek şimdi?
Bilmiyorum. İçimde bir tuhaf huzursuzluk var benim.
O içindeki huzursuzluk değildir. Çünkü o his bende de var. Aşk telaşıdır.
Onurcuğum, iyi misin?
Gel sevgilim. Seni bekliyordum ben de.
Ay hemen geldiğince yani dışarıdan nasıl geldiğimi bilemedim.
Gel 2 dakika otur.
Onur ne oluyor?
Sevgilim, ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin, hayatımızda ne değişirse değişsin, seni çok seviyorum. Bu hiçbir zaman değişmeyecek biliyorsun değil mi?
Ay ben bir şey olduğunu biliyordum ya. Kaç gündür suratın asık zaten senin. Hasta falan mısın? Bir şey mi oldu?
Yok, hasta değilim. Gerçi hasta olsam her şey çok daha kolay olurdu.
Onurcuğum hadi söyle lütfen bak sen de rahatla. Beni de bu telaşımdan kurtar hadi.
Ben birkaç gün önce baba olduğumu öğrendim. Benim Maya adında bir kızım varmış.
Anlamadım. Kızın mı?
Özlemişim burayı.
Özlersin tabii. Kapatmışsın kendini o kokuşmuş mahalleye.
Yani sanki Biricik benim başka bir şansım vardı da ben gittim oraya yani ha.
Kıyamam. Doğru diyorsun. Keşke inat etmeseydin de Selim sana demişti ya otelde kal diye. Otelde kalsaydın hiç yoktan iyidir.
Selim'in otelinde kalacağım. Yumruk yumruğa kavga ettiğim adamın oteline gideceğim, beleş bir şekilde orada yayılacağım ve kalacağım ha.
Doğru doğru. <laughs> Unuttum ben onu. Dağıldık ya. Çok üzülüyorum. Sen böyle Selim'le konuşmuyorsun, kavgalısın falan.
Yani ben hangi akla hizmet gittim, okula girdim. Çocuğun notlarını değiştirdim, hala anlamış değilim. Bunu bana başkası yapsaydı ben de Selim'in yaptığını yapardım. Gider onun ensesine çökerdim, hesabını sorardım.
Evet. Ne diyeyim ki? Barışmışlar Serracık'la. Haberin var mı?
Biliyorum. Ben naklen seyrediyorum zaten onları.
Naklen derken?
Bayağı naklen seyrediyorum. Serra benim yan binada oturuyor.
Aa.
Tabii tabii. Yani Selim'in gelişi, gidişi, öpüşü, koklayışı, her şeyi ben naklen bir şekilde görüyorum.
İşkence gibidir şimdi.
Değil aslında.
Nasıl değil?
Yo, değil. Yani sen şaşıracaksın belki ama ben Serra'ya karşı hiçbir şey hissetmiyorum artık.
Ne demek o ya? Nasıl hissetmiyorsun bir şey?
Yani bayağı hissetmiyorum böyle aşk anlamında, ne bileyim duygusal bir şekilde Serra'ya karşı artık beni... Yok artık.
Aa!
E doğruymuş.
Ne doğruymuş.